Günaydın arkadaşlar. Saat 2. Bugün benim trenim var. St. Petersburg'dan Moskova'ya gidiyor. Eşyalarımı toplamam lazım. Ve erken uyanmaya artık başlamam lazım. Yola çıktım ama bu saatlerde uyanmak olmaz yani. Saat 2.
При политехе.
Evet arkadaşlar, kahvaltımı yaptım, kitabımı okuyorum, kahvemi içiyorum ve ben şu anda Rusya'daki ilk noktam olan Sankt Petersburg'dayım. Trans-Sibirya denen dünyanın en zorlu, en uzun yolculuklarından birisini gerçekleştireceğim. Rusya'nın en batısından en doğusuna kadar bu yolculuğu yapacağım ve bu yolculukla amacım Moğolistan'a giriş yapmak. Yolculuğum da Moğolistan'da devam ediyor olacak. Böyle bir rota. Heyecanlıyım. Trans-Sibirya'yı ben nasıl halledeceğim? Bir hazırlık yaptım mı? Hayır, hiçbir hazırlık yapmadım. Direkt uçak biletimi aldım, dedim kervan yolda düzülür. Yolda çözerim ben bu tren biletlerini dedim. Rusya'ya geldim. Şöyle bir durum var. İnternet üzerinden biletleri alabiliyoruz. Tren biletlerini. Ancak Rus kartınızın olması gerekiyor. Diğer banka kartları, işte Visa, Mastercard gibi, yani uluslararası geçerli olan banka kartları, benim Türkiye'de kullanabildiğim banka kartım burada geçerli değil ambargodan dolayı. Geçen bölümlerden hatırlarsınız. Burada Vadim <laughs> sağ olsun, onunla birlikte biz dün tren istasyonuna gittik. Onun yardımıyla tren istasyonuna gittim ve tren biletimi aldım bugün akşam için. İlk biletim şu anda Sankt Petersburg'dan Moskova'ya. Onun dışında geriye kalan, daha da doğuya gidecek olan tren yolculuklarım hakkında, biletleri nasıl alacağım hakkında çok bir fikrim yok. Bunu Moskova'ya gittiğimde düşüneceğim. Moskova'da bir arkadaşla buluşacağız ve o benim için biletleri alır ve ben ona nakit bir ödeme yapabilirim. Fiyatlar çok değişken, bir sürü seçenek var. Dün bulduğum Sankt Petersburg'dan Moskova'ya en uygun fiyatlı bilet de 30 dolara aldım. Yataklı tren. İçerisi nasıl olacak, nasıl bir ortam? Toplandığım vakit trene giderken görüşürüz diyorum.
Ve hazırım. Gidiyorum. İlk trenime bineceğim. Sağ olsun Vadim yine bana eşlik ediyor. Moskova'nın merkezindeki tren istasyonu değil de biraz daha dışındaki bir tren istasyonuna gidip orada binecekmişim. İstasyona geldik. Burası giriş. İçeride böyle bir alan var. Bir şeyler, yiyecekler, içecekler alabileceğiniz otomatlar falan. Burada böyle bir sanki havalimanı gibi buradan ne zaman kalkacağını, nereden kalkacağını görebiliyorsun. Listeden baktığımda Moskova track number'ına bakıyorum. Şurada 8 numara track number ve o. Bu salondan şu track number 8'e gideceğim. Tren numaram da 15. Baby. Allah'ım ne kadar tatlı. Böyle koridorlardan falan geçiyoruz. Bayağı bildiğin havalimanı sistemi var. Trenle ulaşım bu topraklarda çok büyük bir önem kapsıyor. Ondan dolayı bu işleri bayağı geliştirmişler.
From track 11, carriage numbering starts at the head of the train.
Dün elime şöyle bir bilet verildi. Vagon numaram. Bakın ya, Kiril alfabesi bilmiyorsan çok büyük <laughs> sıkıntı gerçekten bu ülke. Hiç kolay değil. Burada vagon numaram 4 yazıyor ve böyle numaralar var. Hangisiydi bilmiyorum ama Vadim biliyor neyse ki. <laughs> You know already, huh?
Yeah.
Thank you. Thank you. If you are not with me, what can I do? I don't know, yeah.
I think you find somebody who can help you.
Yeah. Yeah, but it's you make easier. Thank you. Trenimiz bu. Vagona doğru gidiyoruz. 4 numara ve benim vagon bu. Thank you so much, Vadim, for everything.
No problem.
Do you want to say anything to Turkey?
I said from Russia with love. Be young, your soul for your life. Good luck.
Take care. Thank you so much. See you. Evet, şimdi trenin içi. İçerisi bayağı dar. Benimki 49 numaraydı. Kabinde benim kaldığım yer burası. Üstümde biri yatıyor. Bu tarafta altlı üstlü yine birileri var. 4 kişi. Böyle bir yer. İçine yastık vermişler. Yastığı var. Battaniyesi var. Burada battaniye var. Burada da çarşaf vermişler. Temiz çarşaf. Pencerem var. Dışarıyı görebiliyorum. Kalktık bu arada. Yavaştan gidiyoruz. Şurası çarşaflarını ayarladı.
Burada böyle takılıyorlar. Böyle bir ortam. Şimdi saat 10.43'te kalktı. Sabah 7 gibi, 7.30 gibi falan Moskova'ya varmış olacağım.
Паспорт.
Pasaport.
Нет, фамилия все. Фамилия. Фамилия.
Family.
Да, все, все, все. Так, все, все. Ага, все, спасибо.
Bayağı çarşaf falan seriyorum ya şu an. Yastık kılıfı falan geçirdim az önce. Havlu da koymuşlar, temiz havlu. Ben trenle niye çarşaf geçiriyorum ya? Beni alan yaşadı. Evet, çarşaf nasıl geçirilir? Ya da nasıl geçirilmez? Yes. Şimdi yatakhaneden çıktım. Burası tuvalet banyo. Böyle bir tuvalet. İçerisi leş gibi kokuyor. Ama lavabosu var falan. O şekil. Şurada bir kapı. Sanırım vagonlar arasında gezebiliyoruz. Nerelere gidiyor bakalım buralar. Kurcalayalım birazcık. Burayı açabilecek miyiz? Nasıl açıyoruz? Aha. Wow. Sistem iyi. Tuşa basıyorsun, kapı açılıyor. Sonra kapandı. Bak bu da kapanıyor şimdi. Böylelikle vagon atlamış oldum. Burası nereye gidiyor bakalım. You know, is there restaurant?
Работает уже все.
No restaurant?
Closed.
Closed.
Yes.
Burası kantin. Böyle sular, çikolatalar var. Ufak bir kantin var bayağı. Burada sıcak su.
Один, нет, один чай и все.
Yes. Do I have to pay money? Ruble? No? Нет? Or yes?
55.
Huh?
55. 1 5.
One?
Ну, 5, 5, 55.
Ah, five five.
Да, 55.
Okay. Restoran kapalıymış. Bölüm vardı, restoran bölümü. Ama şu an kapalı diyor. Çay kahve alabilir miyim dedim. O da işte bir şeyler dedi. İngilizce falan bilen yok. Tren olayımız bu kadar. Fazla aksiyon yok o zaman. Sabah 7 gibi falan Moskova'ya varmış olacağım. Bu benim ilk tren yolculuğum Rusya'daki. Koca ülkeyi trenle geçip Moğolistan'a gideceğiz. Bakalım. Daha farklı tren seçeneklerimiz ve hikayelerimiz tabii ki olacak. Öyle, neyse. Ben yatayım. Bir aksiyon olursa haberleşiriz. Ya iyi de bir şey diyeceğim. Benim şu anda Rusya'da bir trende vodka falan içmem gerekmiyor mu? Bu ne? Bir yatakhanede elimde çayla gidiyorum. İlla bir yerde Bu tren yolculuklarından birinde vodka içeceğim hayalleriyle şu anda uyuyorum. Arkadaşlar, iyi geceler.